Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün LG QNED 7S6 diye geçen modeli tanıtacağım. 50 inç bir model. Quantum Dot NanoCell diye geçiyor. A5 işlemcisi var falan filan işte. Ama mesela Dolby Vision ve Dolby Atmos yok. Şimdi şuradan flaşımızı kapatalım. Şuradan da odaklayıp size anlatacağım biraz. Pardon. Şimdi burada bu televizyondaki en büyük artılardan biri siyah performansı. Yani şimdi gördüğünüz gibi ekranda siyah bölümler, özellikle bu yayını açtım. Siyah yayınlarda herhangi bir ışık sızması veya çerçevede herhangi bir yok. Siyahı güzel ve net gösteriyor, koyu gösteriyor. Onun dışında da çok bir artısı yok açıkçası. Şimdi gelecek olursak diğer özelliklerine. Şimdi mini LED diye geçiyor ama aslında mini LED değil. Bu yandan çerçeveden aydınlatma. Ben size bir iki tane video açmak istiyorum. Tabii reklamsız olmaz. Neyse, LG bunu mini LED olarak gösterdi bir iki videoda. Ben de biraz da ona güvenerek aldım. Ama aslında öyle değilmiş. Bu yan panelden aydınlatmalı. Şimdi burada genelde herkes 4K video yayın açıyor. Pek anlaşılmıyor ama şimdi size özellikle bunu bırakıyorum ki anlayın diye. Yani gördüğünüz gibi siyah kalitesi güzel, yani demek istediğim o. Özetle. Şimdi diğer videoları açsak zaten 3 aşağı 5 yukarı diğer kötü bir marka da açsanız çok kötü göstermeyecek. Biraz daha koyultayım. Şimdi televizyon artıları dediğim gibi sadece siyah dengesi. Onun dışında VA panel olduğu için renkler karşıdan güzel görünüyor. Ancak yan açıya geçtiğiniz zaman kayıp oluyor. Yan açıdan çok zevk vermiyor, tat vermiyor televizyon. Onun dışında da 60 Hz, 120 Hz diyenler var ama 60 Hz arkadaşlar televizyon. Eğer bu modeli düşünen, merak eden varsa çok tavsiye etmiyorum açıkçası. Yani zaten fiyatı yüksek. Bu fiyatlara çıkıp yani bu özellikler beni açıkçası çok tatmin etmedi. O yüzden size tavsiyem gidip canlı görün, televizyonları izleyin, karar verin. Size şöyle örnek vereyim, ben televizyon çok baktım. Adını siz söyleyiverin.
Forumlarda sağda solda çok övülen televizyon canlı görünce biraz hüsrana uğradım. Burada TCL'in 728 modeli de dahil. Yani çok övüldü. Gittim baktım, açıkçası o beni tatmin etmedi. Mesela Philips'in 8807 modeli var. 120 Hz 50 inç. Onu almadım açıkçası, biraz pişmanım. Onun yerine LG'yi tercih ettim. Bu yeni model geldi. İşte yok mini LED dediler. NanoCell, işte QNED hepsi falan filan uygun buldum, aldım. Sonra fiyatları arttı. Ama gel gelelim çok beklentimi karşılamadı. Yani ben bu kadar paraya çıktıktan sonra daha performanslı bir ürün bekliyordum. Çıkmadı açıkçası. Kumandası sadece bu Air işte mouse kumandalardan. Başka da işte WebOS işletim sistemi var. O güzel. Ara sıra takılma donma yapabiliyor. Yani böyle çok hafif ama. Ben internet Turkcell'in TV Plus'ını kullandığım için kanal geçişleri iyi. Ama normal uydu yayında ne olur bilmiyorum. Diyeceklerim bu kadar. Merak ettiğiniz varsa ben size aşağıdan cevap vermeye çalışacağım. Teşekkürler.